Merhaba arkadaşlar. Bugün lol bebek açıyoruz.
Wow, bakalım lol bebe. Hop. Hadi bakalım açalım.
Ee, hmm, slime.
Sen ne açacaksın Zeynep?
Ama o benim.
Oo, Zeynep senin de doktor setin mi var?
Evet. Açalım doktor şeyimi.
Açalım.
Ana, açabilir misin?
Tamam, bir dakika. Önce Zeynep'inkini açalım.
Ama nasıl açacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
O zaman anne açar. Sonra sana geri verir. Aa, açabildin mi? Bakalım doktor setini bir gösterelim arkadaşlara.
Açabildim. Bakın bana atabiliyorum.
Oo, Zeynep bu ne?
Bu kulağı ilaç.
İlaç mı bu?
Evet.
Bak.
Bu ne?
Dur.
Karnına bakmak için.
Karnına bakmak için. Bu ne?
Bu da bir de koluna iğne yapmak için.
Koluna iğne mi yapıyorsun bununla?
Evet.
Aa, peki bu ne?
Ateşe bakıyoruz.
Tut, o yazı tut, ateşe batalım diye.
Ateşe mi bakıyoruz Zeynep onunla?
Bir de ayağını boyuyoruz.
Aa, bu?
Bir de doktor ilacı.
Hmm, çok güzel.
Onu atabiliyorum da.
Bunu.
Bakalım Zümra da girdi, açıyor.
O bebeğimi atacağım sonra.
Söyle.
Ya batakla onu yapacağız.
Onu yapacağız. Zeynep de açıyor.
Wow, bakın arkadaşlar.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi.
Wow.
Neler var içinde?
İçinde.
Bunlar ne?
Wow, bakalım.
Slime. Bunlar ne?
Aa, çok güzel bunlar.
Bunu slime'ı içine koyuyoruz ve bardağın içine bir de bunu söylüyor.
Bunlarla karıştıracak mıyız?
Evet.
Hmm.
Yapalım mı?
Ama nasıl yapacağımı bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyoruz?
Bilmiyorum. Evet.
Yaparız beraber, sonra videosunu çekeriz, tamam mı?
Onu televizyondan video bakalım.
Tamam.
<laughs> Çok heyecanlıyım. Wow. Bye. Yeşil alacağım. Dur,
Aa, bununla karıştıracağız.
Aa, bakın içinden delik var.